Herkese merhaba. Ee, bu videoda burçların geliştirmesi gereken yönlerinden bahsedeceğim. Ee, tabii doğum haritası kişiye özeldir. Ee, ben sadece güneş burçları üzerinden bir yorum yapacağım. Ee, güneş burcu öncelikle zodyak ilk burcu olan Koç'tan başlıyorum. Koç burçları e, daha fevri, daha aceleci, birazcık böyle sabırsız olabiliyorlar. E, tabii Mars enerjisinden Mars enerjisinden kaynaklı olarak böyleler. Çünkü hani Mars enerjisi onları daha hareket etmeye itiyor. Daha böyle e, fevri, birazcık aceleciliğe itiyor. Daha böyle sabırlı olmayı öğrenmeleri lazım. Aslında girişimci yanları çok güzel. E, burada sadece dediğim gibi birazcık daha girişimci yanını kullanıp sonrasında birazcık beklemeyi öğrenmeleri lazım. E, Zodyak ikinci burcu olan boğalara gelirsek. E, boğa burçları e, hem toprak elementi niteliğinde hem de e, sabit bir burç olduğu için tabii daha böyle yavaş hareket ediyorlar. Daha böyle temkinli, e, daha böyle e, isti-, yani hem istikrarlı bir tarafı var ama fazla temkinliler. E, birazcık daha hızlı hareket etmeyi öğrenmeleri lazım aslında. E, çünkü harekete geçtikten sonra çok istikrarlı oldukları için güzel devam ettireceklerdir yaptıkları işi ama dediğim gibi ilk başta birazcık böyle e, fazla temkinli yaklaşıyorlar e, birçok şeye. Bunu biraz geliştirmeleri lazım. Hmm, bunun dışında e, Zodyak üçüncü burcu olan ikizlere gelirsek, e, ikizler birazcık fazla e, meraklı ve e, kararsız bir burçtur. Şöyle diyeyim, hem e, zodyakta değişken nitelikteler hem de e, tabii hava burcu, hava grubu etkili. E, bundan dolayı e, tabii çok böyle nasıl desem beynin çöp bilgilerle doldurabilir. E, kararsız kalıyor. Yani bir sürü şeyi dinliyor ama hep bir kararsızlık. E, neyi seçeceğini bilmiyor. E, burada birazcık hani e, doğru bilgiyi almaya, doğru bilgiyi süzmeye e, yönlendirmeleri lazım kendine. E, meraklı olmaları tabii güzel. E, birçok şeye hani araştırmaya ilgi duyuyorlar. Ama sadece dediğim gibi birazcık bu kararsızlıklarını törpülemeleri gerekiyor. Onlar açısından daha iyi olacaktır. E, bu şekilde e, diğer burçlar için beklemede kalın. E, ayrıca bu videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.